Herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin Garajı kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere gece eve dönüş motovlogu çekiyorum. Geçenlerde de çekmiştim. Güzel oldu. Bence güzel bir görsel deneyim sunuyor sizlere. Kamera açısı umarım iyidir. Ya bu GoPro'yu kamera açısını ayarlamak harbiden zor arkadaşlar motosiklette. Hem kadranı çeksin istiyorum hem yolu çeksin istediğim için zorlanıyorum. Neyse arkadaşlar, işten çıktım, eve dönüyorum şu anda. Ve sizlere değişik anlatacağım şeyler var. Bunun en başında arabayı neden satmadığım geliyor. Evet arkadaşlar, arabayı satacağım dedim en sonki videoda bakım yaparken. Ancak arabayı satmadım. Çünkü birkaç sebebi var. Bunu şu an bu videoda açıklamayacağım. Bunu arabayla çekecek olduğum vlogta anlatacağım. O videoyu izlerseniz sevinirim. Ben öyle bir video çekeceğim neden satmadığıma dair. Onun haricinde başka ne anlatacağım sizlere. Motosikleti arkadaşlar muayeneye götürdüm. Onları anlatacağım. Motosikletle ilgili olan kısımları anlatacağım size bu videoda. Motosikleti muayeneye götürdüm arkadaşlar. Motosikleti muayenede geçti. Hatta neredeyse bu KUBA Dragon 50'ler ilk defa muayeneye gidiyor. Sonuçta ilk defa 3. yılına giriyor KUBA Dragon 50'ler. Muayeneden geçtim. Hiç de zorlanmadım geçerken. Sizlere o süreci anlatan bir video yapmak isterdim. Ancak o gün çok yoğundum arkadaşlar. Deli gibi koşturduğum bir gündü. O gün video çekemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kaç para? 190 lira mı ne verdim yanlış hatırlamıyorsam motosikletin muayenesine. Yani geçenlerde arabayı da muayeneye götürdüğüm için alışkınım bu prosedüre. Neler oluyor neler bitiyor gibisine. Ama ilk defa bir motoru muayeneye götürdüm. Gerçi bizim arkadaşımın o Bajaj Pulsar vardı ya, 200 RS. Onu da götürmüştük bundan 2 sene evvel. En son onu götürdüğümüz için ondan biraz ne gördüysem işte. Neyse arkadaşlar. Onun haricinde size ne diyeceğim? Motosikleti satıyorum. Daha yüksek bir hacimli bir motora geçeceğim. Motosiklet kursuna gidiyorum şu an ehliyet için. Ya benim zaten bilgim var ama daha iyisi olsun diye gideceğim kursa. Onun haricinde Kurs. Daha büyük bir motosiklet alacağım. Şu an hangi modeli alacağımı sizlere söyleyemem. Çünkü kesinleştirmedim. Alacağım derim, alamam. Neyse arkadaşlar. Şu an kaç gördük? 85-90'layız. 85-90'da motosiklete neler yaptığıma gelecek olursak eğer dişlisini değiştirdim. Küçük dişli taktım öne. O 10 kaçtı ya? 12 mi yaptım önü ben? Evet 12 yok 13 14 13'e düştüm önde galiba. Evet 10, önde yo. Evet önde 13'e düştüm ki biraz devir artsın diye. Çünkü motosiklette Edirne'nin yokuşlarına çok elverişli olmadığını düşünüyordum. Birazcık daha serileşti. Ancak 4 vites olmasından mütevelli 4. viteste eğer yokuş aşağı falansanız çok bağırıyor ve çok titriyor arkadaşlar. Motorda titreşim arttı. Ancak bayırlarda işte 3. vitesi bitiriyorum arkadaşlar. 4'e takıyorum. Motosiklet bayılıyordu. 3'ten 4'e çektiğim için. Şimdi öyle bir problemim yok. Şimdi öyle bir problemim yok arkadaşlar. Şimdi mesela bak 2'yi bitirdim. Direkt 3. viteste bu yokuşu alıyor. Önceden mesela bu yokuşta 3. viteste boğuluyordum. Şimdi boğulmuyorum. O kadar öncesi kadar. Daha doğrusu çünkü daha üst devirde yakalıyor bu yokuşu. Dişlinin faydasını gördüm. Şu an şehir içi için en güzel ayarda bu dişli setup'ı. Onun haricinde motosiklete pek bir şey yapmadım arkadaşlar. Geri kalan şeyle duruyor. Yağ bakımını yapacağım. 6600 kilometre oldu motosiklet. Yani yeni arkadaşlar şu an normalleştiğimiz için daha sık videolar getirmeye çalışacağım sizlere. Hem otomobil hem otomobil incelemeleri hem de motosikletle alakalı. Arkadaşlar bir de şu an elimizde iki tane hızlı otomobil var. Onlarla ilgili güzel hem vlog hem uzun metrajlı bir test ve inceleme videosu çekeceğim arkadaşlar sizlere. Güzel olacağını düşünüyorum. Test ve inceleme videosu. Bakalım bu önümüzdeki süreç ve bu yaz güzel olacağını düşünüyorum.
İşte mesela arkadaşlar şu an 7500 8000'e geliyor ve hani çok titriyor motor. O yüzden böyle motoru boş debriyaja basıyorum ve boşalıyorum ki titreşim çok olup da yani motorda herhangi bir cıvataları falan sökmesin diye. Titreşim arttı. 90'ı geçemedim. Daha öncekiyle 100 görmüştüm hız olarak. Bunda 90 görüyorum bu dişli oranıyla. Ama raha atik motosiklet bu dişli oranından dolayı yokuşlarda vesaire daha tatmin edici. İşte 4 vitesin dezavantajını yaşıyoruz arkadaşlar. Vites sayısı ne kadar düşerse vitesler arasındaki fark da bu kadar artar. Bundan dolayı da optimum devirde gidememe gibi bir problem yaşarsınız. Benim bu motorda olduğu gibi. Ben bu motorda optimum devirde gidemiyorum. Mesela bakın 2 bitti, 3'e attım, devir çok düşüyor. Aynı şey 3 vesaire için de geçerli. Vitesler arasındaki fark, geçtim onu arkadaşlar. Mesela alt viteslerde atiklik arıyorsunuz. Üst viteste son hız arıyorsunuz ama onu yapamıyorsunuz. Neden diye soracaksınız. Çünkü az vites var. Kombinasyon az. Ondan dolayı. Neyse arkadaşlar, umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.